Hocam Anlatıyor, Sen Anlıyorsun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün diziler temel düzey ikinci videomuzda beraberiz. Birinci videomuzda arkadaşlar diziler ve aritmetik dizi işledik. Bu e, videomuzda ise geometrik dizi işleyeceğiz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu videomuzu en az bir arkadaşımıza paylaşıp bize destek oluyorsunuz. Bu konuda sizden ricamız arkadaşlar. Evet, hemen konuya başlayalım arkadaşlar. Bir ifadenin geometrik dizi olması için ne şart var? Şartımız şu arkadaşlar. Ardışık iki terimin oranı aynı olacak. Yani terimleri diyelim ki A bir virgül A iki virgül A üç şeklinde gitsin arkadaşlar. A ikinin A bire oranı, A üçün A ikiye oranı ya da işte A dördün A üçe oranı, bunlar sürekli eşit oluyorsa arkadaşlar biz bu diziye geometrik dizi diyeceğiz. Ve bu oranı da arkadaşlar genelde R ile göstereceğiz ve bunun adı da arkadaşlar ortak çarpan ifadesi kullanılacak. Burada arkadaşlar genel formülümüz şöyle. A N eşittir yine A K ile gösterelim çarpı R üzeri N eksi K arkadaşlar. Yine N eksi K indislerin farkı, R de ortak çarpan şeklinde gösterilir. Örneğin A yediyi A üç cinsinden yazarsak arkadaşlar A üç çarpı R üzeri yedi eksi üçten dört. Ya da A on ikiyi A beş cinsinden yazarsak A beş çarpı R üzeri yedi şeklinde yazılabilir. Evet, ilk soruya baktığımızda ne diyor arkadaşlar? Bir geometrik dizinin ilk üç terimi sırasıyla A artı üç, A ve A eksi iki olduğuna göre ortak çarpan yani R soru işareti. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Bu birinci terim, bu ifade ikinci terim, bu ifade üçüncü terim. Olay neydi arkadaşlar? İkinci terimin yani A'nın birinci terime oranı eşit olacak. Üçüncü terimin ikinci terime oranı birbirine eşit olur. Ve içler dışlar yaptığımızda tabi oranı neye eşit arkadaşlar? R'ye. Hemen içler dışlar yapalım arkadaşlar. A kare eşittir A artı üç çarpı A eksi iki. Düzenlediğimizde burayı A kare artı A eksi altı olarak bulunur. A kareler gider. A burada ne çıkar arkadaşlar? altı olarak çıkar. Peki R neydi? A bölü A artı üç. Yerine yazalım A'yı. altı bölü dokuz. Sadeleştirelim bunu arkadaşlar. üçte iki bölü üç olarak bulunur. Doğru cevap C şıkkı. Üçüncü soru arkadaşlar. A N geometrik dizinin ortak çarpanı R olduğuna göre aşağıdaki verilen ifadeleri A bir ve R cinsinden yazınız arkadaşlar demiş. E, A bir çarpı R üzeri indislerin farkı dört eksi bir yani üç.
Ya da burayı mesela A bir çarpı R üzeri indislerin farkı yedi. Burada da mesela A onu nasıl yazarım arkadaşlar? A yedi çarpı R üzeri üç. E paydada ne var? A yedi var. Sadeleşir. R üzeri üç. O zaman buradan şöyle bir formül çıkarabilir miyiz arkadaşlar? A X bölü A Y geometrik dizi ise bunlar. Bu oran her zaman R üzeri X eksi Y. Yani örneğin A on iki bölü A üzeri beş. İndislerin farkı kaç? yedi. O zaman R üzeri yedi. Burada da aynı kuralı uygulayacağız arkadaşlar. R üzeri n artı iki eksi n'den ne çıkar burası? R kare olarak çıkar. Dördüncü soru arkadaşlar. Ne demiş? Aşağıda ilk terimleri ve ortak çarpanları verilen geometrik dizilerin genel terimleri. Genel terim dediği zaman arkadaşlar A N'i soruyor bize. Peki A N'i bulalım arkadaşlar. A N eşittir. Ne olur? A bir çarpı R üzeri n eksi bir. A N eşittir. A biri kaç vermiş? dört. Çarpı R'yi kaç vermiş? iki üzeri n eksi bir. Düzenlediğimde burası iki üzeri iki çarpı iki üzeri n eksi bir. Tabanlar aynıysa üstler ne yapılır arkadaşlar? Tabii ki toplanır. Topladığımda iki üzeri ne olur? N artı bir. Benzer şekilde A üzeri n, pardon A N eşittir. A bir çarpı R üzeri n eksi bir. Düzenleyelim. A N eşittir iki çarpı eksi bir bölü iki üzeri n eksi bir şeklinde bırakabiliriz arkadaşlar. Çünkü n tek çift durumuna göre işler değişir. Beşinci soru. Soruya baktığımızda arkadaşlar aslında bir T Y T problemler sorusu gibi. Bunu da diziyle, yani daha doğrusu geometrik diziyle ya da aritmetik dizi sorun türüne göre çözebileceğimizi bilelim arkadaşlar. Yani oradaki kavramı buraya, buradaki kavramı oraya götürmeyi becerebilirsek matematik gayet kolay oluyor. Şimdi soru ne demiş? Aslı bir hafta boyunca alışveriş için her gün bir önceki gün harcadığı paranın üç bölü iki katı kadar harcamıştır. Buradan şunu anlayacağız arkadaşlar. Katı dediği için geometrik dizi R o zaman üç bölü iki. Aslı alışverişi çıktı ilk gün. Yani A bir. İlk gün altmış dört T L harcadığına göre dördüncü gün kaç T L harcamıştır? A bir ne arkadaşlar? altmış dört. R ne? üç bölü iki. Bize neyi soruyor? A dört. Soru işareti. Şimdi A dördü A bir cinsinden yazalım. A bir çarpı R üzeri üç. Peki A dört eşittir. A bir neydi arkadaşlar? altmış dört çarpı R neydi? üç bölü ikinin o zaman küpü. Düzenleyelim. altmış dört çarpı yirmi yedi bölü sekiz. Sadeleştirdiğimizde arkadaşlar burayı ne olur A dört?
Yazalım buraya. sekiz çarpı yirmi yedi. O da ne çıkar? A dört arkadaşlar. yüz altmış, elli altı, iki yüz on altı olarak bulunur. Doğru cevap B şıkkı. Altıncı soru arkadaşlar. Aslında bu özelliği biraz önce değinmiştik. Özellik neydi hatırlayalım. Örneğin A sekiz bölü A üç. Neyi veriyor bize arkadaşlar? R üzeri beşi. Peki burada R'yi bulmaya kalksak ne yapacağız arkadaşlar? Her tarafın kök kuvvetini alacağız ve beşinci dereceden ne oldu? A sekiz bölü A üç. Yani burada şöyle bir ifade varsa örneğin R üzeri diyelim ki burası A yedi, burası A iki ya da A bir olsun. O zaman buraya altı yazdığımızda biz R'yi bulmuş olacağız. Bu özelliğin köklü hali, yani üslü ifade değil de köklü ifade hali söyledim. Mesela bu soruya baktığımızda arkadaşlar neyi sormuş? R. R neydi? A üzeri A on üç bölü A dokuz yaptığımızda bize R üzeri neyi verecekti bu? dördü. O zaman R üzeri dört eşittir arkadaşlar. altmış dört bölü dört. O da ne yapar R üzeri dört? on altı. Bu da ikinin dördüncü kuvvetidir arkadaşlar. R burada ya ikidir ya da eksi iki. Ama ne demiş? Pozitif terimli. Terim dediği için, pozitif terim dediği için eksi iki gitti. R ne çıktı arkadaşlar? iki, yani doğru cevap A şıkkı. Sekizinci soru arkadaşlar. Soruya baktığımızda ne diyor? A N ortak çarpanı R olan pozitif terimli bir artan geometrik dizidir arkadaşlar. A üç eşittir A bir artı iki R ve A beş çarpı A iki de R üzeri yedi. Eşitlikleri veriliyor. Buna göre A N dizisinin altıncı terimi kaçtır? Şimdi arkadaşlar önce bu iki ifadeyi A bir cinsinden yazalım. A beş nasıl yazılır? A bir çarpı R üzeri dört. Aynı şekilde A iki nasıl yazılır? A bir çarpı R. Peki bu ikisinin çarpımı, yani A birin karesi çarpı R üzeri beş kime eşit? R üzeri yediye. Buradan A birin karesi arkadaşlar R kare çıkar. Yani A bir de R olmak zorundadır. Eksi R olamaz çünkü artan pozitif terimli diyor. Şimdi burada yerine yazalım. A üçü nasıl yazarım? A bir çarpı R kare eşittir. A bir zaten R'ydi arkadaşlar. Burası üç R. A bir buradan A bir çarpı R arkadaşlar ne çıktı bize? üç olarak çıktı. Neyi soruyor bize arkadaşlar burada? E zaten A bir de R'dir. Onu da yerine yazarsam R kare eşittir üç olarak bulduk. Peki A altı nedir? A bir çarpı R üzeri beş. A biri ne bulmuştuk arkadaşlar? R bulmuştuk. O zaman A altı R üzeri altı. O da R karenin aslında küpüdür. R kare biz ne bulmuştuk? üç. üçün küpü o da eşittir yirmi yedi olarak bulunur. Doğru cevap B şıkkı. Dokuzuncu soru arkadaşlar. Soruya baktığımızda A N pozitif terimde bir geometrik dizi olmak üzere eşitliği veriliyor. A iki dokuz olduğuna göre A dört kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada tüm terimleri A bir cinsinden yazmaya çalışalım. Örneğin burayı nasıl yazarım? A bir çarpı R kare artı A bir çarpı A bir çarpı R artı A bir bölü yine aynı şekilde A bir çarpı R üzeri dört eksi A bir eşittir üç tane A birin çarpımı. Şimdi yukarıya A bir parantezini alalım. iki tane A bir gelecek. Yani A birin karesi çarpı. Ne kaldı arkadaşlar? R kare artı bir çarpı R artı bir kaldı. Bölü A bir parantezini aldığımda R üzeri dört eksi bir çarpı A bir kaldı. Eşittir üç çarpı A bir. Şimdi burada hemen bir sadeleştirme işlemi yapalım arkadaşlar. A birin biri buradan gitti. Birisi de buradan gitti arkadaşlar. A bir kalmadı. Peki bu R üzeri dört eksi biri nasıl yazarım? R kare eksi bir çarpı R kare artı bir. E buradan da R kare artı bir gitti arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu da R eksi bir çarpı R artı bir. Bu sefer R artı bir gitti. Yani geriye sadece ne kaldı arkadaşlar? bir bölü R eksi bir eşittir üç bölü bir ifadesi kaldı. İçler dışlar çarpımı yaptığımda üç R eksi üç eşittir bir. R buradan dört bölü üç olarak bulunur. Peki bize neyi soruyor? A dördü. A dördü A iki cinsinden yazarsam A iki çarpı R kare olur. A dört eşittir. A iki ne vermiş soruda? dokuz. Onu kullanmamın sebebi buydu. dört bölü üçün karesi. E, sadeleşirse burada da ne gelir arkadaşlar? on altı, yani doğru cevap E şıkkı olarak bulunur. onuncu soru arkadaşlar. Bütün terimleri pozitif ve ortak çarpanı R olan bir A N geometrik dizisi için A bir eşittir bir bölü iki artı R ve A yedi eşittir A beş artı on iki A üç eşitlikleri veriliyor. Buna göre A sekiz kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunların hepsini A bir cinsinden yazmaya çalışalım. A yediyi nasıl yazarım? A bir çarpı R üzeri altı. A beşi arkadaşlar A bir çarpı R üzeri dört artı on iki çarpı A bir çarpı R üzeri iki. A birler sadeleşir arkadaşlar. R üzeri altı eşittir R üzeri dört artı on iki R kare.
Peki R karelerinin de biri sadeleşir. Yani burada R üzeri dört, burada R kare artı on iki. Burada R kareye biz değişken değiştirme yaparsak R kare x dersem burası x kare. Eksi x eksi on iki eşittir sıfır. Eksi dörde üç, x'e x. Burada ne buluruz arkadaşlar? X bir dört çıkar, bir de eksi üç. E, R kare x dediğimiz için biz eksi üç olma şansı yok. O zaman R kare eşittir dört. R buradan ne çıkar arkadaşlar? iki ya da eksi iki pozitif terim dediği için iki olarak bulunur. Peki neyi soruyor bize? A sekizi. A biri önce bulalım arkadaşlar. A bir neydi? bir bölü iki artı R. R neydi? iki. Toplayıp çarptığımızda beş bölü iki olarak bulunur. Peki A sekiz eşittir o zaman A bir çarpı R üzeri yedi. Yerine yazalım arkadaşlar. A bir beş bölü iki idi. Çarpı iki üzeri yedi yani iki yüz yirmi sekiz sadeleşir. beş çarpı altmış dört o da eşittir arkadaşlar. üç yüz yirmi olarak doğru cevap E şıkkı bulunur. Evet arkadaşlar, aritmetik dizide benzer soruyu çözmüştük. Hatta geometrik dizide de aynı soru bulunur diye belirtmiştik. Sorumuz ne arkadaşlar? bir bölü iki yüz kırk üç yani üç üzeri eksi beş, düzenleyelim burayı. iki yüz kırk üç yani üç üzeri beş. Sayılar arasına bu sayılarla birlikte terimleri artan bir geometrik dizi oluşturulacak şekilde dört sayı yerleştiriliyor. Şimdi bir üç üzeri eksi beş var, bir üç üzeri beş var. Bu araya ne yapıyoruz arkadaşlar? dört tane terim sıkıştırıyoruz. dört tane terim sıkıştırdığımızda arkadaşlar bu ifade birinci terimken ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, evet bu ifade de o zaman altıncı terim. dört sayı yerleştirilmiş. Oluşan dizinin dördüncü terimi kaçtır? Şimdi önce R'yi bulacağız. A altı eşittir A bir çarpı R üzeri beş. A altı üç üzeri beşti arkadaşlar. A bir üç üzeri eksi beş çarpı R üzeri beş. Düzenledim de burayı arkadaşlar. Her tarafı üç üzeri eksi beşe böldüğümde üç üzeri on eşittir R üzeri beş. O zaman R buradan arkadaşlar ne çıkar? dokuz olarak bulunur. Dördüncü terimi soruyor. A dört eşittir A bir çarpı R üzeri üçtür. A bir üç üzeri eksi beşti. R'de üçün karesi, küpü de üçün ne yapar? altıncı kuvveti yapar. O zaman A dört arkadaşlar üç üzeri birden üç olarak bulunur. Doğru cevap E şıkkı. on ikinci soru arkadaşlar. Bu sorunun benzerini biz nerede çözmüştük? Aritmetik diziler videomuzda çözmüştük. Ne demiştik orada arkadaşlar? Aynı soru geometrik dizi videomuzda da bulunacaktır. Ve yine bu denemelerde ve soru bankalarında fazlasıyla karşınıza çıkacak arkadaşlar. Dikkat edelim bu soruya.
Ortak çarpanları bire eşit olmayan pozitif terimli A N ve B N geometrik dizileri verilmiş. Şimdi bunun ortak çarpanı arkadaşlar x olsun. Bunun ortak çarpanı y olsun. Ne demiş burada? A bir B bir eşit A dört B beşe A on B M eşit. Burada M değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi A dördü arkadaşlar A bir cinsinden yazarsak A bir çarpı x küp. Benzer şekilde B beşi de arkadaşlar B bir cinsinden yazarsak y üzeri dört. E şimdi A bir çarpı x küp ifadesiyle arkadaşlar B bir çarpı y üzeri dört ifadesi birbirine eşit. A bir ile B bir eşit olduğuna göre gider. X küp eşittir y üzeri dört. Bunların hepsini arkadaşlar eşittir ne diyelim? K üzeri on iki diyelim ki x k üzeri dört olduğunu göstersin. Y de k üzeri üç olduğunu göstersin. Şimdi burada A onu arkadaşlar A dört cinsinden yazalım. A dört çarpı x üzeri ne olur? altı. Peki biz x'i ne bulmuştuk arkadaşlar? K üzeri dört. O zaman A dört çarpı K üzeri yirmi dört. Benzer şekilde B üzeri M eşittir arkadaşlar. B üzeri beş çarpı Y üzeri M eksi beş. Peki biz Y'yi ne bulmuştuk? K üzeri üç çarptığımda arkadaşlar K üzeri üç M eksi on beş. Bu iki ifade birbirine eşit olduğuna göre arkadaşlar A üzeri dört çarpı K üzeri pardon A dördüncü terim anlamında A dört çarpı K üzeri yirmi dört eşittir beşinci terim çarpı K üzeri üç M eksi on beş. Bunlar eşit olduğu için gitti arkadaşlar. K üzeri yirmi dört ile K üzeri üç M eksi on beş. Bunlar arkadaşlar tabanlar aynı olduğu için üstlerde ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. M buradan ne çıkar arkadaşlar? on üç olarak bulunur. Doğru cevap D şıkkı. Dediğim gibi soru bankalarında ve denemelerde karşınıza çıkacak bir soru tipi kesinlikle. Yeni bir özelliğimiz. Bu özellik neyi anlatıyor arkadaşlar? Çok teorik kısmı okumayacağım. Şunu anlatıyor. A dört çarpı diyelim ki A kaç olsun? on. İndislerin aritmetik ortalaması kaç arkadaşlar? dört ile onun aritmetik ortalaması yedi. O zaman bu ifade arkadaşlar A yedinin karesine eşit. Ya da A on çarpı diyelim ki A kaç olsun? yirmi iki. Bunların aritmetik ortalaması arkadaşlar kaçtır? on altıdır. O zaman A on altının karesine eşit. Buradan bir de şöyle bir sonuç çıkarabiliriz arkadaşlar. Nedir o? Diyelim ki A yedi çarpı A sekiz çarpı diyelim ki A on üç.
Bunların toplamı kaç oldu? yirmi sekiz. O zaman A yirmi beş çarpı A X'ler X kaçtı? Alt indislerin toplamı yirmi sekiz mi? Evet. Burada da yirmi sekiz olması için X'in kaç olması gerekiyor arkadaşlar? üç olması gerekiyor. Bu tarz bir yorum yapabiliriz. Karşımıza da test kitaplarında fazlasıyla çıkar. Örneğimize baktığımızda arkadaşlar ikinci terim yani A iki kaçmış? sekiz ve yirminci terim yani A yirmi de on sekiz olan pozitif terimli bir geometrik dizinin on birinci terimi A on bir soru işareti. E zaten biraz önce özellikle söylediğimiz gibi arkadaşlar A yirmi ile A ikinin çarpımı bize A on birin karesini verecek. A yirmi kaçtı arkadaşlar? on sekiz çarpı sekiz A on birin karesi. O zaman buradan A on bir ne çıkar arkadaşlar? on iki olarak bulunur. Doğru cevap beş. on dördüncü soru arkadaşlar. Aynı zamanda bir özellik anlatacağız burada. Bir dizideki terimler hem aritmetik hem de geometrik dizi oluşturuyorsa arkadaşlar bunların bütün terimleri birbirine eşittir. Yani hepsi örneğin üç, üç ya da hepsi on üç, on üç. Bütün terimler birbirine eşit. Diğer adıyla arkadaşlar bu bir sabit dizidir. O zaman şunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu altı olduğuna göre bu terimler de ne olmak zorunda? altı olmak zorunda. Yani iki x eksi y de altı, x artı y de altı olmak zorunda. Yok etme yöntemini yaptığımızda arkadaşlar burada y'ler gitti. üç x eşittir on iki, x eşittir dört. Y de buradan işlem yaptığımızda arkadaşlar iki çıkar. Neyi sormuş bize? X çarpı y'yi. X dörttü pardon. Y iki idi. Çarptığımızda da sonuç sekiz çıkar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yine söyleyelim. Hem aritmetik hem geometrik dizi ise bu dizi sabit bir dizidir. Tüm terimleri birbirine eşit olmak zorundadır. Evet arkadaşlar, bu başlığımız ne? Geometrik dizinin ilk n terimin toplamı. İlk n terim arkadaşlar her zaman ister aritmetik olsun hangisi ne olursa olsun hep S N ile gösterilir. Örneğin S bir ilk birinci terimin toplamı, S iki birinci ve ikinci terimlerin toplamı, S üç aynı şekilde birinci, ikinci, üçüncü terimlerin toplamı. Yine şu mantığı yürütebiliriz. S on eksi S dokuz ne demekti arkadaşlar? onuncu terimi verir bize söylemiştik. Peki formülümüz ne? Formül şu arkadaşlar. Burayı bilmek zorundasınız, ezberlemek zorundasınız. S N eşittir arkadaşlar. Birinci terim çarpı bir eksi R üzeri N bölü bir eksi R. R burada ortak çarpan olduğunu unutmayın. S N dediği arkadaşlar işte S yirmi ise örneğin S yirmi eşittir A bir çarpı bir eksi R üzeri yirmi bölü bir eksi R şeklinde olur örneğin. Soruya baktığımızda ne demiş arkadaşlar? Genel terimi A N eşittir iki çarpı üç üzeri n olan geometrik dizinin ilk sekiz terimin toplamı kaçtır? Formül neydi hatırlayalım. S N eşittir A bir çarpı bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R. Şimdi bize ne lazım arkadaşlar? Ee, bir R lazım. Bir de sabit, yani pardon ilk terim, bir de ortak çarpan. İlk terim için n yerine bir yazdığımızda arkadaşlar iki çarpı üç üzeri birden ne çıktı? altı. R için de A ikiyi de bulalım arkadaşlar. iki çarpı üçün karesi, o da eşittir on sekiz. Kaç katı arkadaşlar? üç katı. O zaman R üçtür. Buradan bu sonucu çıkarabiliriz. O zaman soruya dönelim arkadaşlar. İlk sekiz terim dediği için S sekiz eşittir A bir yani altı çarpı bir eksi üç üzeri kaç? sekiz bölü bir eksi üç. Düzenlediğimde burası ne çıkar arkadaşlar? Eksi iki. Sadeleştirdiğimde eksi üç çarpı bir eksi üç üzeri sekiz. İçeriye dağıtalım bunu. üç üzeri dokuz eksi üç üzeri bir olarak bulunur. Şıklarda da bu şekilde yer alır arkadaşlar. Bunu hesaplatma size. Ona dikkat edin. on yedinci soruya baktığımızda bir geometrik dizinin ilk altı terimin toplamı yani S altı arkadaşlar kaçmış? Onu söylememiş pardon. İlk üç terimin toplamına oranı evet bölü S üç. Bu oran kaçmış arkadaşlar? yüz yirmi altı. Şimdi arkadaşlar burada bir dört işlem yatıyor. dört işlemi nasıl yapacağız? S altıyı nasıl yazarız arkadaşlar? A bir çarpı bir eksi R üzeri altı bölü bir eksi R bölü S üçü nasıl yazarız arkadaşlar? A bir çarpı bir eksi R küp bölü bir eksi R. Hemen hızlıca sadeleştirme işlemleri. A birler gitti arkadaşlar. bir eksi R'ler gitti. bir eksi R üzeri altı bölü bir eksi R küp. Bu sonuç neymiş arkadaşlar? yüz yirmi altı. Sadeleştirme işlemi bitmedi arkadaşlar. Nasıl bitmedi? Burayı iki kare farkından bir eksi R küp çarpı bir artı R küp şeklinde yazabiliriz. Bölü bir eksi R küp sadeleşti. Bu oran yüz yirmi altıya eşitti. O zaman R küp artı bir eşittir yüz yirmi altı. R küp eşittir yüz yirmi beş. R buradan ne çıkar arkadaşlar? beş olarak çıkar. Doğru cevap A şıkkı. Bu soruda arkadaşlar denemelerde ve soru bankalarında haddinden fazla karşınıza çıkar. Soruya dikkat edelim. Doğru cevap A şıkkı. Evet arkadaşlar, yeni konu başlığımızda özel diziler. Bunlardan birincisi Fibonacci dizisi arkadaşlar. Bu dizinin özelliği ne? İlk iki terimi bir arkadaşlar. Sonraki terimler de toplanarak geliyor. Örneğin bir ile biri topladık iki. bir ile ikiyi topladık üç. üç ile ikiyi topladık beş şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Bunların terimlerini ilk iki terimini ezberledikten sonra toplayarak bulmak zorundasınız arkadaşlar. Bu dizinin bir özelliği de arkadaşlar. Örneğin bu birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, dört ve beşinci terim. Dikkat edin, terim sırası beşin katı, kendisi de beşin katı. Örneğin onuncu terim ne olur arkadaşlar? altıncı terim, yedinci terim. Topladım yirmi bir, sekizinci terim. Topladım otuz dört, dokuzuncu terim. Topladım elli beş, onuncu terim. Yani indis beşin katı ise arkadaşlar terimin kendisi de beşin katı olduğuna dikkat edin. Bundan başka bir bilmemiz gereken bir şey yok burada. Ezberlemek zorundayız. Sıradaki özel dizimiz arkadaşlar üçgensel sayılar. Buradaki mantık şu. Örneğin birden iki, üç. Bunların toplamı kaç? altı. O zaman altı üçgensel bir sayıdır. Yani birden başlayarak ardışık bir dizinin toplamı ise arkadaşlar biz buna üçgensel sayı diyoruz. Örneğin yine birden ona kadar olan sayıların toplamı nedir arkadaşlar? on, on çarpı on bir bölü ikiden elli beştir. O zaman elli beş üçgensel bir sayıdır. Bize burada soracağı soru şu arkadaşlar. Aşağıdaki terimlerin hangileri üçgensel bir sayıdır? Örneğin yirmi üçgensel bir sayı mı? Bunu nasıl anlayacağız arkadaşlar? iki ile çarpı hemen kırk. kırk ardışık iki terimin çarpımı? Hayır. O zaman üçgensel bir sayı değil. Ya da kırk beş arkadaşlar. Üçgensel bir sayı mı? Evet. iki ile çarpalım. doksan. doksan ardışık iki terimin çarpımıdır. O zaman kırk beş üçgensel bir sayıdır. Yine bir özelliğimiz var arkadaşlar. Karesel sayılar. Terimleri bir sayının karesi ise arkadaşlar biz buna karesel sayılar diyeceğiz. Burada da çok bilmemiz gereken bir şey yok zaten, isminden her şey ortaya çıkıyor. yirmi birinci soru arkadaşlar. Birinci adımda bir mavi daire, ikinci adımda üç mavi daire, üçüncü adımda altı mavi daire, dördüncü adımda on mavi daire şeklinde devam eder. Belli kurala göre üçgen sayı sayıları oluşturulmuştur. Buna göre dokuzuncu adımda kullanılacak dairelerin sayısı kaçtır arkadaşlar? Şimdi dikkat ettiysen birinci adımda birden bire kadar olan sayıların toplamı, ikinci adımda birden ikiye kadar olan sayıların toplamı, üçüncü adımda birden üçe kadar olan sayıların toplamı, dördüncü adımda birden dörde kadar olan sayıların toplamı. O zaman dokuzuncu adımda ise arkadaşlar birden dokuza kadar olan sayıların toplamı olacak. Formül neydi? N çarpı n artı bir bölü iki. Yani dokuz çarpı on bölü ikiden kırk beş olarak bulunur. Doğru cevap C şıkkı. yirmi ikinci soru arkadaşlar. Yine bir üçgensel sayı sorusu. Örneği de vermiş. Buna göre demiş A on dört artı A sekiz. Yani birden on dörde kadar olan sayıların toplamı ile arkadaşlar birden sekize kadar olan sayıların toplamını sormuş bize. Burası nedir arkadaşlar? on dört çarpı on beş bölü ikiden Artı burası sekiz çarpı dokuz bölü iki. E topladığımda burası yüz beş. Burası da otuz altı. Hepsini topladığımızda arkadaşlar yüz kırk bir olarak bulunur doğru cevap. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda diziler, yani aritmetik dizi, geometrik dizi ve normal dizilerle ilgili orta düzey testte karşınızda olacağız. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar bu videomuzu en az birer arkadaşımızla paylaşıp abone sayımıza destek olmanızı rica edeceğim. Ve videolarımızı beğenip yorum yapmayı da mutlaka ihmal etmeyelim arkadaşlar. Hoşça kalın, başarılar, kolay gelsin.